Yarın da izlemek yasak ama ben bir şeyler ayarlayacağım.
Abi ben her türlü kazandım bu arada bunu. Geliyor geliyor geliyor. Bilmiyorum.
Birazdan bunu kuruyoruz. Kaç kişi giriyorlar buna? 20 kişi mi girebiliyor?
24.
24 mü? Tamam, 24 kişi 24 24 24 her kazana 1000 TL kardeşim. Açıyor.
Koşacak mıyız? Direkt mi koşacağız?
Mr. Beast bağış yayını gibi bir yayında.
Bilmiyorum ki.
Ben bugün baktım açtı bir yayın 350 bin kişi izliyordu.
Aynen. Her bağış için bir tokat yer.
Aynen.
Abi ben her türlü kazandım bu arada bunu.
Allah'ım ne kadar çirkin bir şey oldun ya. Ulan millete yemin ediyorum var ya, Jingle Bell Jingle Bell gitse böyle bir tane Noel Baba bize gelecek, Noel Baba böyledir ha. Yemin ediyorum.
Alakavatı boynuzlu pezevenk.
Bu ne? Oha. <laughs> İkinci emojisi daha mı var bunun? Ha tamam, bu fiyat. Allah! Bütün miyavsuların gözü aydın anasını zaten artık lobilerde bunu görürüz. Ha bir de bu var. Tuhaf. Bu oyundaki en saçma emoji olabilir ya.
Bugünden sonra, bak bugünden sonra kanka her gün YouTube'a video atıyorum.
Şiirde benden at yalanını s**kimin ananı Namık Kemal.
Aynen. Aynen.
Niye kimse inanmadı? Dur bir daha baştan söyleyeyim. Dur, sesimden dolayı inanmadıklarını düşünüyorum. Bir saniye. Arkadaşlar bakın dünkü videoyu izlemişsinizdir. Bugün de bu video var. Yarın başka video var. Ondan sonra her gün artık bir video geliyor.
Aralık ayındayız değil mi? O yüzden.
Aynen Aralık ayındayız diye.
Tamam aynen.
Aralık ayındayız ya, gelirler artacak diye.
Bugün ben bir haber okudum ama.
Ne?
KDV YouTuber'lardan kalkacak diye.
Aynen ben de okudum abi aynısını.
Sıkıntı yaşatır bize arkadaşlar. Çünkü herkes başı ayrı oynuyor bu aralar.
Abi şunun bir arkadaşı var mı diye şuralara bakacağım. Sol taraf tokiler dolu. Onu aklımıza yazalım.
Kişi kendinden
Ama önce şuranın güvenliğinden bir emin olalım. Önce güvenlik felsefesiyle.
Şimdi arkadaşlar ikinci turdayız. Canlı yayında olduğum için ve custom kurduğum için bir önceki Furkan'a vereceğim.
Furkan'a mı vereceksin abi?
Bu turda da birinci alana vereceğim arkadaşlar.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Bunun bak sadece çok iyi ya. Burada bir adam daha var. Allah'ım gerçekten tuzlu mana katmaya geldim ben buraya bugün ya. Ver abicim bana lootları, ver ver ver. Bir tane uzatılmış aldım ben burayı bitirdim ya.
Nasip de varsa.
Hop. Kardeşim. Ne yapan orada?
Ananı arıyorum.
<laughs> Ala mı koydu o, ben gene bilmiyorum.
Selamünaleyküm, gözleri Toronto falan, tamam. Cio ne diyordun, ne diyordun bir daha söyle.
Ben bu saatten sonra ders almam, ders veririm.
Bir öncesi.
Ne alakası var Cio?
Oğlum, Biz hesap vermeyiz, güzel söz söyle dedi.
vardı var.
Bu mu?
Ben de. Oğlum 3 tane cümle söyledim.
Ben bu saatten sonra ders almam, ders veririm. Geri zekalı, şimdi geldi aklıma.
Oğlum adam söyledim onu zaten.
Oğlum söylemedin. Koyayım, nasıl söyledin ya?
Şizofren ha.
Üç kişi yalan söylüyor.
İyi değil ha.
Çıkar göster.
3000 kelime biliyor. 2999'u alan biri şüpheli ama.
Tamam, bunu videoda öğreniriz abi. Kim doğru kim yanlış.
Videoda Alihan gösterir kardeşim. Tamam.
Alihan buraya gerçekten off record koy bak.
Off record mu peki?
Ay koyacağım off.
Tamam.
Domates, patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya.
Arkadaşlar geliyor hemen TikTok videosu. Sakin de kalın. Ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm.
Aynen.
Oldu mu? <laughs> Hayır, niye bozuyorsun beni?
Gerçekten kötü oldu.
Aynen.
Yayın dışı videolar çekmeyi ben de özledim de hep sıkıntı.
Geliyor sesiniz. Dur, yayın videoya geliyor, bekle.
Rekord.
Arkadaşlar ben bu saatten sonra <laughs> Arkadaşlar ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm.
Tişört düştü.
Arkadaşlar ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm. Selam.
Bir dakika. Ha. Demeyecek, ben farklı bir şey yaptım zannediyordum. Pardon pardon.
Arkadaşlar ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm. Selamın aleyküm.
Ben 22 numarayım. 80, 90, 90, 60, 90. Vücudum öyle bir müzik vardı ya. 90, 60, 90.
Nerede lan o 14 numara?
En sağdayım. Sen ne yapacaksın bana?
Benim de burada 31 69 denk gelmesi. Geç bayağı uğraştım.
<laughs> Selamünaleyküm kardeşim. Birinci oluyorsun.
Öldüler. Karakter çok bariz belli zaten. Duruş şekli farklıysa ölmüyor. Aa, bana 69 adam 31 geldi. Kardeşim olayı anlatacağım arkadaşlar da. Bu kadim dostunun bozulmaması lazım. My friend. 31. 31. Hey.
Oha.
Alihan buraya koyma dedim. Enes Batur diye değiştirdim şurayı. Senin ben amına koyayım, tamam mı? Koymuştum.
Kaç kaldı? 11. Son bir de açışımız.
M2 de deneyebiliriz.
Oy ya. Her pazar günü yaptığım çekilişte şu Muhsin'i veriyor.
Muhsin. Dararat.
Kafamız da güzel. Nasıl güzel?
Neydi o, Yeti'ydi değil mi?
İzlememiştim abi bunun introsunu.
Arkadaşlar karşınızda C3S6 CM57.
Tüm tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyorum.
<laughs> Şu an ülke temsili al. Anamın ruhunu ortaya koyuyorum. Burada niye drop olmuş yayında bilmiyorum. Anne ne yap? Hayır hayır. Öyle bir sahne vardı, yanlış anlamayın. Anamın ruhunu ortaya koyuyorum diyordu ya.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Ey PUBG Mobile! Ben bir takipçimin hesabına buz diyarı çıkaramayacak mıyım ulan? Ey Pub... Kim lan bunun sahibi?
Allah
Tencent sahibi. Ey Ma Huan Tengi.
Ben daha önce okumuşum.
Ey Ma Huan Tengi ve Aç ha ha ha. Ver la. Ya ananı. Gel buraya, seninle konuşacaklarımız var. Ma Huan Teng. Senin servetin ne kadar? 46.5 milyar dolar.
Milyar.
Milyar. Milyar. 46 milyar dolar kaç TL?
Tamam, az önce 46.6 milyar dolar oldu. Şimdi Oğuz'a da dava geldi. Geçmiş olsun.
755 bilyon 251 milyar 000 milyon 000 bin 00 lira.
Adamın bilyon diyor kardeşim, bilyon bilyon.
Bilyon kanka.
Bilyon oğlum, iyi misiniz? Milyar lan o.
He lan milyar milyarmış lan bu. Aynen lan, ne yalan atıyorsun Cio.
Bu arada milyar değil mi?
Abi bilmiyorum ki. Doh bana bilyon dedi. Ben de bilyon diyorum.
Milyar olması lazım.
Bir paralı birileri yok mu?
Milyon olamaz.
Ne?
Şu an zaten dolar <laughs> onu da yarıya düşür. Onu da düşürdük. Biz yaptık. Onu da biz yaptık. Sıkıntı yok. Ya neyse ne.
Harbi mi?
Evet.
Aa evet bak direkt öyle kalıyor. Çok iyi.
Ha böyle yapmamız lazım.
Aa hareket ettim al.
Ya ben mouse'u kıpırdattım yanlışlıkla, bok gibi oynuyorum.
Hani bizim şu Sasuke'nin söyledik Gokomake öyle bir şey söylüyor ya, verir zaten onu bir.
Gokomake.
Bayılıyorum Sasuke'ye. Huzurlandım. Arkadaşlar bu işkenceye devam etmek istemiyorsanız beğeniciklerinizi unutmayın lütfen. Yoksa Sasuke bütün kulağınıza Gokomake. Neyse.
Taktik gerekiyor arkadaşlar. Açıp arkamı dönüyorum.
Tamam bizim tepkilerimizi
Şu var ya, şu PUBG Mobile'i biz kutusunu açarken de tür hareketlere giriyoruz gerçekten ya.
Oy!
Ne oldu lan?
Ne diyorsun?
Ne oldu?
Lan!
Lan ne geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Ya ananı tamam güzel bu. Yine de dur döndüm. Ne geldi? Ne geldi? Ya ananı avradın.
Ayağa kalkıp donunu indirip atsana, bu bereketli geldi. Zor.
Zor. Ben ayağa kalkıp arkamı döneyim.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Ay maşallah var ya.
İyi. İyi. İyi.